Burada toplam metre ne kadar? Çan'a kadar? Hat.
17 kilometre düz. Araçla geldiğimiz yol 35 kilometre.
Şu anda suların en kıt zamanı. Yaklaşık bir 3,5 aydan bu yana, belki 4 ay oldu, yağmur yağmıyor. 3,5-4 aydan bu yana yağmur yağmamasına rağmen çok şükür suyumuz bu vaziyette. Ailecek çoluk çocuk herkes güvenle bu suyu tüketebilir yani. Eski hali bu.
Allah razı olsun belediye. El attıktan sonra sular çoğaldı.
Yani şu anda burada yağmur suyu karışması ya da hayvanın içinde gezinme durumu mümkün değil. Her yer kapalı, her yer kilit altında. Mesela bütün kapaklar, tahliye boruları, toplama deposu hepsi krom malzemeden oldu. Tabii krom daha sağlıklı.
Her ay bu vanalar açılıp temizliği yapılıyor bu krom tankın.
Çan'da şu anda akmayan çeşme, akmayan musluk yok. En yüksek nokta Sağlık Meslek Lisesi'nin olduğu yerde. O da akıyor sürekli. Yani oraya kadar da su çıktı.
Allah razı olsun Harun Başkanım devraldıktan sonra vallahi şu anda gördüm.
Tamam.
Bambaşka yani. Ben içimdeki duyguyu anlatamam şimdi size ben. Yani çok 10 numara olmuş yani. Tam içilecek su şimdi olmuş.
Aynen şimdi oldu.
<laughs> Evet.
Kesinlikle yüzey sularıyla hiçbir alakamız kalmadı.
Yani.
Siz hani biz bu işi belediye devrediyoruz, devretmek istiyoruz dedikten sonra biz tabii görevden kaçmadık, kaçamazdık da. Ama sonrasında geldik baktık ki köklü bir çözüm lazım. Yaklaşık 6 ay gibi bir çalışma oldu burada. Yani ben burada çalışanlarımıza da teşekkür ediyorum. Çok emek var burada. Gerçekten çok emek var. Ama bir kere yapalım. Tamam 3 lira değil. Yaklaşık burada da Bardakçılar'da yapılan iş, Tepeköy'deki arıtmada yapılan iş, Tepeköy ile Seramik Mahallesi'nin arasındaki 900 metrelik hat değişimleri vesaire yaklaşık 1,5 milyon gibi buraya para harcadık. Şimdi bu görülmüyor belki ama suya da sahip çıkmak gerekiyordu.
Evet.
En güzel şekilde ben sahip çıktığımıza inanıyorum. Su hepimizin ya, su hepimizin. Emeği geçenlere, çalışanlara teşekkür ederiz. Herkese.
Çan Belediyesi.